Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kabağın çok farklı bir halini, kabak çığırtmanın tarifini veriyor olacağım. Zeytinyağlı kabak da diyebiliriz. Aslında kabak oturtma da diyebiliriz. Ama yapım aşamaları çok farklı ve çok lezzetli bir yemek tavsiye ediyorum özellikle. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçelim. Burada 1 kilo küçük kabaklarım var. Kabakların uç bölgelerinin fazlalıklarını alalım. Çatalla bu şekilde çizikleri atıp dörde bölelim. Şöyle uzun düzgün kabaklardan da daha güzel olacaktır arkadaşlar. Benim kabaklarımın ucu tombul şeklinde. Evet, şöyle dörde böldük hepsini. Hazırladık. Bir peçeteyle fazla suyunu alalım hepsini. Bir tavaya şöyle 4-5 kaşık sıvı yağ alalım ve kızartmaya başlayalım. Orta ateşte, çok yüksek olmasın ateşimiz. Hatta biraz kısık olabilir. Bu arada biz soğanlarımızı doğramaya başlayalım. Ben 2 büyük soğan kullandım. Soğanları bu şekilde yan yan doğrayalım. Kabaklarımızı çevirelim. Çok fazla yanmasına gerek yok arkadaşlar. Soğanla birlikte de pişecek. Çok yağda da pişirmeyin. 3-4 kaşık yağ yetiyor. Şimdi kabakları alalım. Yeterli bu kadar kızarmaları. Aynı tavaya, aynı yağın içine soğanlarımızı ilave edelim. Şimdi biraz kavurduktan sonra daha sonra biraz daha yağ ilave edeceğim. Ama biraz kavrulması gerekiyor soğanların 1-2 dakika. Tuzunu ilave ediyorum. Şimdi soğanlar kavrulurken biz domatesleri rendeleyelim. 2 adet domatesim var.
Yine soğanlar kavrulurken bir demet dereotunu ince ince kıyalım. 3-4 sarımsak. Şimdi biraz daha 2 kaşık daha yağ ilave edelim. 1 kaşık şeker ilave edelim arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı silme. Şöyle soğanı güzelce kavuralım. Sarımsaklarımızı ilave edelim. Karıştıralım. Bu aşamada domateslerimizi ilave edelim. Karıştıralım. Arkadaşlar üzerine baharat ve dereotunu da ekledim. Bu aşamada çekmeyi unutmuşum. Bu eklenmiş hali. Ben malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Oradan bakarak yaparsınız arkadaşlar. Evet, burada baharatlar ve dereotu da eklendi. 1-2 dakika kavruldu tekrar. Şimdi kızarttığımız kabakları tek tek üzerine diziyoruz bu sosun üzerine. Daha sonra bir kepçe yardımıyla üzerlerini şöyle hafif hafif bastırıyoruz. Sosun içine girsin diye kabaklar. Şöyle bir 3-4 dakika kapağını kapatıp, kabaklar eğer suyunu salıyorsa su ilave etmeye gerek yok. Benim kabaklarım çok körpe olduğu için su salmadı. Onun için ben biraz su ilave etmek zorunda kaldım. Yarım bardak kadar. Evet, 3-4 dakika. Şimdi biraz su ilave edeceğim. Yani yarım bardak, yarım su bardağı 100 milim kadar su ilave ettim. Yine ağzını kapatıp 7-8 dakika pişirip bu şekilde ocağı kapatalım. Dinlenmeye alalım. Dinlendikten sonraki hali bu arkadaşlar. Harika, nefis oluyor. Yani tadını anlatamam size. Mutlaka denemelisiniz. Çok da sağlıklı, güzel bir yemek. Misafirlerinize, günlerinize, istediğiniz gibi ailenize, sofranızı hem süslü hale getirecek hem de lezzetli ve sağlıklı bir yemek olmuş olacak. Şöyle ben dairesel şekilde servise aldım soğuduktan sonra.
Soğanlarını üzerini kapatacak şekilde koyabilirsiniz. Ben sadece ortasına ilave ettim. Böyle. Şahane oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, eğer gelecek bildirimlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Oradan size cevap vermekten mutluluk duyarım. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.